Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün ikinci hesabımız olan F C İzmir'de iki tane selectable ticket'ımız var. Onları atacağız. Daha almadım görüyorsunuz. Şurada hemen gelelim. Bir de sorun yok. F on bir yapalım. Ana hesapta beş tane vardı. Bu hesaba yeterince girmediğim için ikide kalmış. Düzgün girsem üç olurdu. Çok şeyinde değil üçün ama üç olsa güzel olurdu burası için de. İkisini tek videoda atacağım bu arada. Ee, diğer hesaplarda bir, bir tane olduğu için onları bir bir atacağım artık. Onlar tek video olacak. Konuşmasız yani tabletten geldiği için. Ee, onun dışında bunlar var. Bir de bu ticket'lar var. Bunlar birikmiş. Bunları atayım şöyle öncelikle. Bunları attıktan sonra direkt o ticket'larımızı açacağız. Hemen. Bu arada hala aynı gündeyiz. Ticket'ların verildiği gündeyiz. Yarın atarım belki dedim de bekleyemedim. Yani selectable ticket atmak çok süper bir şey. Bir tanesinde dört, dördünde tek video atacağım. Çok güzel olacak bu arada. Pirzola geldi. Pirzolayı şu an olsa yapar yerdik. Türkiye'de çok pahalı ama alamıyoruz. Neyse. Aa kanka siz ama şimdi yani ama şimdi yani bir iki tane açalım hadi. Eserleri atalım çünkü. Eserler de önemli. Şuradan nerede bizim eserlerimiz? Evet. Sizden bir kurtulayım önce. Yine bu biliyorsunuz demiştik S R e, veren video izlediğinizdeki şeyle S R'ları da eklemişler artık oraya. Çok küçük bir ihtimal S R çıkıyor.
俺がフィールドに美しい竜を描 いて みせる。
Ana hesapta bile yok bu adam. Gayet ya şunu verin işte herkese. Gayet güzel bir tane şey. Fena değil. En azından şovya şeyimiz olmuş oldu. E, dribble'ımız olmuş oldu. Nerede bizim ticket'larımız? Evet. Bunların ikisini de bu videoda atacağız. Önce şu ikisini atalım. Burada da bir garanti S R'ımız var. O şeylerden umarım güzel S R almışsınızdır.
絶対に俺た ちが勝つぞ。
Çünkü artık S R vermeyecek orası.
僕 もここで 負ける気は ないよ。
Ben burada birkaç tane S R bulmuştum. O güzel oldu. Aha bir tane daha veriyor. Bak şurada bir daha verecek. S R garanti olduğu için. İki tane şu an yan yana yanacak. Dedim. <laughs> Ulan millette yok. Benim ana hesapta da yok. Burada bir tane daha çıktı bundan. Bu arada Hidden alsa çok... Bu arada daha yeni çıkmış daha bu hesap değil mi? Üçüncü geliyor şu an bak. İki gün önce çıkardım. Videonun içinde bir tane daha çıkardım. Şimdi üçüncü geldi. Çok ka Koltukasın Club.
行くぞ翼くん。
Hoşlanan. Evet.
行くぜ。
Heh. Şimdi ticketlarımıza geçebiliriz. O dediğim Diaz, D C Diaz. Hidden alsa geri. Yani Hidden'i var ama rework alsa cidden ortalığı sallayabilecek kartlardan biri yani. Çok güzel. Bir de beş yüz yirmilik şey eklersiniz. Onun olayı momentum ya. beş yüz yirmilik şutunu eklersiniz diğerinden. Ortalığı yıkar o.
Bakalım. Şurada ya burada hedefim de bilmiyorum. Napo da burada var. Ana hesapta hedefim Napolyon'du. Takımı koymak için. Buradaki hedefimi cidden bilmiyorum. Belki güzel bir oyuncu gelir alırız yani.
気合 が入ってるな。
Ne çıkarsa bakacağız.
なんだかワクワクし てき
Next Dream'ler de var bu arada. Hino'yu çıkartanı gördüm. Yani Hino falan çıkarsa buradan, şu an için konuşuyorum. Deva falan alırsam, Michael falan. Belki bu hesapta atarım yarın. İki tane debuff var çünkü orada.
仕事しカルスのプレーを見せてやるぜ。
Dünyanın en çöp insanı. Yürü git. Ayrıca sen benim kadroda yoktun değil mi? Var mısın? Ben Snyder'ı seçtim. Sen benim kadroda zaten olman gerekiyor.
アマゾンに比べたらやっぱり空気は汚 れてるな。
Hmm. Bunun tek değeri dribble ama o da yani çok da şey değil. Belki alırız. Geç.
俺がブラジルユースのキャプテンだ。
Bak kanka bu adam güzel. Ne yalan söyleyeyim, bu adam güzel ama yani dört bon sadece ve eski de birazcık.
世界で通用するフォワードになる。
Nittacım çöpsün. Evet.
世界最高のサッカー選手になる。
Benim ana hesapta olan ama mavisine patlattığım Cruyff geldi. Böyle birkaç tane güzel oyuncu olunca da seçmesi çok zor oluyor. Bu Reis'i alacağım sanırım. Hidden bekleyip.
この野望、誰にも止めさせる。
İşe yaramazsın kanka. Sen, sen nerede varsın? Neyse. İkisi arasındayım ama büyük ihtimal seni seçeceğim. Çünkü hiddeni olmayan nadir kartlardan birisin test olup.
司令塔対決を制する者が試合も制するんだ。
Bu aya gelmeyeceksin. Diğer aya yüzde seksen gelirsin. O yüzden seni alacağım. Seni alsam D M'de kim var bilmiyorum. Onu bile yani. Güzel kartsın. İkinci de gelirsen alabilirim ama burada Reis'i alacağım. Zaten severim kendisi. Kuroko no Basket'te Shintaro Midorima'nın sesi. Onu, onu bildiğimden beri Cruyff'u bir ayrı seviyorum. Bu arada çıkartmıştım bunu zamanında ana hesapta. İlk geldiği zaman çıkartmıştım. O yüzden severiz Midorima Reis'i.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Ya kanka bilmiyorum, şu an takıma girecek bir biri olabilir mi? Ana hesapta direkt Napo'yu bekliyorum ama burada çok bir beklediğim biri yok sanırım. Ana hesapta bir de Napo olsa
俺は天才じゃない。だから 人の何倍 もの努力をし てここまでやってきたんだ。
Napo'yu direkt şey şutla da oynatırım. beş yüz on şutuyla da oynatırım. Çünkü hem Pierre var hem Misaki var. Napo çok güzel olur o takıma. Umarım gelir yani. Casillas belki alınabilirsin. Şu an bir işe yaramazsın ama ileride hidden bekleriz. Aha.
世界最高のサッカー選手になる。
Cruyff koleksiyonu yapmak istesem bunu alabilirim. Ama çok iyi değil kendisi maalesef. Hidden de aldı zaten.
俺のプレーの特徴は超攻撃型守備にあるんだ。
Wakashi Kakashi. Sen de hidden aldın. Sen de bir pek işe yaramazsın.
Yani şurası zaten full debuff çöpü. Hiç Next Dream çıkmadı. O biraz üzdü. Yani iki seçeneğimiz var. Ya Casillas'ı alacağız ya seni alacağız. Bilmiyorum. Bana hidden geldi zaten.
ワンオンワンで俺は負けない。
Orange Cops Elwood Ace. Ama bilmiyorum, seni seviyorum. Almak istiyorum ama sanırım seni alacağım ya. Bakayım.
どんなシュートも完璧に止められるよう、ただ練習あるのみだ。
Yani güzel bir hidden gelirse sen iş yaparsın. Seni alalım.
行くぜ。
Bakalım. Yani Next Dream falan filan bir şeyler bekliyordum. Belki bir Debuff Michael olsa debuff'a yürürüm diyordum ama bugün bir şey çıkmadı. Yani en azından takıma girecek birisi çıkmadı. Artık hiddenlerini bekleyeceğiz. Ee, o zaman bu, bu kadar. Bunu artık hangi gün izlersiniz bilmiyorum. Yani şeyden önce izlersiniz büyük ihtimalle. dört tane Selectable'dan önce izlersiniz ama artık hangi gün izlerseniz o gün like atmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
サッカーボールの代わりになるもの。それら全てがいわば友達だ。
Tomodachi da.